Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta Dinozor Leon kostümünü kullanacağız. Abi şu Larry'i hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum ya. İnanılmaz güçlü bir karakter ya.
Bağırma lan milletin içinde!
Acilen nerf gelmesi lazım buna ya.
Tabi efendim.
Hasarı da çok güçlü. Şuna iki kere patlıyor ve anında patlıyor abi.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kaçma lan. Kaçma lan. Kaçma lan. Abi Larry çok güçlü ya. Çok güçlü ya. Şöyle gizlenerek
Merhabalar.
şu Bonnie'yi bir alalım. Sonra şu Tara'yı bir alalım.
Tabi efendim.
Sonra Levri, Lori, Lori Levri tamam.
Kes lan!
İyice saçmaladım. Atmamız lazım bu golü. Atmamız lazım.
Yok amına.
Abi bu kardeşi de inanılmaz vuruyor ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Nasıl bir karakter ben anlamıyorum ya. Baksana bizimki de mesela çok fena vuruyor. Aşırı güçlü abi, aşırı aşırı.
A few moments later.
Eritiyor, anında eritiyor. Yani bizimki olmasa kesin kaybetmiştik yani. Bizimleri olmasa.
Sus lan!
İyi bari kazanabildik. Zor da olsa. Karşımızda Sam, Larry ve Emz var.
Yok amına.
Bizde de Larry var ama biz biraz daha güçsüz gibiyiz. Hayır, gol mü geliyor? Gol gelmesin.
Tabi efendim.
Şunu uzaklaştıralım. Ölmeyelim, ölmeyelim. Abi karşı taraf güçlü ya. Aşırı güçlü hem de.
Aynen aynen. Aynen.
Şu Sam zaten fena güçlü. Benim buradan topu çıkartmam lazım.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Ah be, ah be. Bunlar zor ya. Bizim bu maçı kazanmamız imkansız değil ama imkansıza yakın. Derken gol mü atıyoruz? Attık. Çok güzel be abi. Çok güzel be. Karşı takımın oyuncusu AFK. Şöyle gizlenip yardımcı olmam lazım. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Geliyor abi. Çok güzel be. Kazandık. Karşımızda iki tane Osman.
İki tane Bounty, bir tane Snickers.
Nita ile Dynamike Osman oluyor. Kısa boylular çünkü.
Ne kadar komik.
Gel buraya Nita. Aldım seni.
Dynamike biraz saçma sapan atışlar yapıyor.
Kes lan!
Biraz değil, bayağı saçma sapan. Olduğu yerde duruyor. Yine de tutturuyor adam. Çok güzel bir Dynamike. Al şöyle.
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Attık mı abi? Şöyle koyayım. Çok güzel be. Bravo ya. Bravo. Gizlenmem lazım. Gizlendim.
Vay canına. Ne diyor bu?
Abi hadi be. Alamadım. Alamadım. Ayıyı çıkarttı. Ben de okey diyeyim. Yes yes diyeyim.
Yas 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 kale.
Feng oraya değil kardeşim. Lan Nita var ya. Aşırı sinir oldum sana.
Gel lan buraya.
Bizim Dynamike efsane oynuyor karşıdakine göre. Efsane. Feng öldü. Gole mi gidiyorum? Gol. Çok güzel be. Bravo ya.